Evet, 10.000 lira yarışının kadrosunu tamamladığımıza göre artık performanslara başlıyoruz. Tekrar hatırlatalım, ekran başına yeni geçen izleyicilerimiz varsa ne oluyor bu stüdyoda demeyin. Efendim konseptimiz çizgi kahramanlar. Çizgi kahramanları canlandırıyorlar. Şimdi podyuma çağıracak olduğumuz yarışmacımız süper güçleri olan pek haylaz bir yarışmacımız kendisi. <laughs> Küçükken laf ebeliği iksirinin kaynadığı kazana düştüğü kesin. Her gün maruz kalıyoruz sevgili izleyiciler. Sizler de öyle. Nihal Candan podyumda. Ne yapsın? Tanımıyor ki. Tanımıyor ki. Poppy çok tatlı ama çok
<laughs>
uslu, akıllı.
Sizi görünce uslu oldu ben bir.
Gerçekten çok hiç sesi çıkmadı.
<laughs> Evde her yeri dağıtıyor.
Biraz fırlama huyu var, evet.
<laughs>
Oradan oraya atlıyor galiba, değil mi?
Kendime benzeyen bir köpek <laughs> olmak istedim.
Hoş geldin. Kimi canlandırdın?
Hoş bulduk. Oburiks.
Oburiks.
<laughs> Kimmiş şişko? Sizsiniz şişko demek istedim bir de burada.
Evet, gerçekten o karakteri de biliyoruz. En az onun kadar tatlısın Nihal'cığım.
Çok teşekkür ederim. Siz de prenses olmalısınız. <laughs>
Teşekkür ederim. Eğlendin mi hazırlanırken?
Ya ben bu karakteri zaten çok seviyorum ve küçükken böyle arkadaşlarımı toplayıp hep Asterix, Oburiks izliyordum. Hani kendimle bağdaşlaştırdığım bir karakter. Şey dışında, aptallığı dışında. <laughs> Böyle eğlenceli, mutlu bir karakter. Öyle bir şey olmak istedim.
Öyle de görünüyorsun. Gel bakalım, soralım. Hafif bir tembellik de var tabii. Değil mi?
Aynen, o konuda da çok benziyoruz.
Orada da bir benziyor sanki.
<laughs>
Ezgi.
Bayıldım ya sana. Acayip tam bence hani sana göre bir
Sana göre derken. <laughs>
eğlenceli anlamında.
34 bedenim. <laughs>
Evet, içeride bize sürekli 34 beden olduğunu söyledi. Hatta 32 beden.
Sürekli derken, sürekli neyse tamam ya.
Yani en az bir 3 kere duyduk.
Şikayet etmeyeceğim. Fazla kilolarımla barıştım. <laughs>
<laughs> 32 bedene düşebilirmiş bunun sayesinde.
Çok terletiyor.
Şurada bir sahne var koşarken, onu görmeyi çok isterdim gerçekten. Şu podyumda bir denesek mi acaba?
Koşayım mı? Tamam, Poppy'yi bırak.
Ver Poppy'yi bana.
Şey, elyaflar çok yakışıyor.
Üstünüze tırmalamasın da.
Yok yok. Yok, tırmalamaz. Biz anlaştık onunla içeride.
Koşayım mı? İnşallah düşüyor.
Verdim anneye, verdim. Çok tatlı görünüyordun gerçekten. Son bir yorum daha alalım.
Asla sevgilim olmayacak.
Çiğdem.
<laughs>
Nihal, çok beğendim. Keşke şeylerini getirseydin. Arka tarafta yediğin kocaman hamburgerlerin, mozaik pastaların var ya.
Evet de Poppy hamburger görünce durmuyor. <laughs> O yüzden riske atmak istemedim. Annesi gibi yemeği çok seviyor. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? Obur mu?
Birlikte yemek yiyoruz.
Ne güzel.
Ay Nihal hiçbir şey yemez.
<laughs> Evde hep öyleyiz.
Arka arkaya 3 tane büyük hamburger yer.
<laughs> Sen de lokmalarını mı sayıyorsun Çiğdem?
O kadar kilo verdim. Hala yaranamıyorum size. <laughs> Ben artık...
Ama bir kiminle mozaik pastaya düşmüştünüz, kiminle?
Ama kaç tane yediler?
<laughs> Sina.
Ona kaç yediler?
Ben bugün 7 tane yedim.
10 tane mi?
10 tane mi?
19 tane mozaik pasta yedi.
19 tane yedi, mozaik pasta yedi.
Maşallah,
19 dilim.
Karnım ağrıyor diye gezdi bir de arkada.
maşallah.
Ya ben yemek yemekten çok zevk alıyorum. Hatta güzel olmaktan daha önemli benim.
Yemek yemek mi o Nihal? 19 tane mozaik pasta.
Çok lezzetli görünüyorsun buradan Çiğdem.
Hani <laughs>
Tabii çıtır çıtır.
hazır mısın Nihal'cığım?
Hazırım.
Geçebilirsin Poppy'yle.
Teşekkür ederim.
Kız Nihal, ne bu hal?
Nurella. <laughs> Kazana düştüm de geçen gün.
Ne bu hal?
<laughs>
Ay çok tatlısın ama.
Gerçekten mi?
Ay çok Bu program bitince ben sensiz ne yapacağım?
Oho. Ay ben gelirim şimdi, yasağımız var diye peşinizi bırakıyorum. <laughs>
Öyle mi? Aa, bu benim kapılara gelirmiş.
Bela olur başına.
Tabii.
Aa, sen her gün gel, ben süslenirken yanımda otur.
Ay Nurella.
Bana bütün gıybet yap böyle.
<laughs> Hiç sevmem bilirsiniz gıybet.
Anlat Çiğdem ne yapma. Hiç sevmezsin sen.
<laughs>
Hiç, ay çok tatlı olmuşsun.
Gerçekten mi?
Ay senin o mini miniğin adı ne?
<laughs> Poppy, İdefiks.
Rol gereği İdefiks ama Poppy. Popüler bir köpek, Cihangir'in göz bebeği. <laughs>
Ay sen Cihangir'de mi oturuyorsun?
Bu sene taşındım. Özden'le. Poppy de oranın gözdesi.
Ay ben de Tophane'ye taşınmak istiyorum.
<laughs>
Karabaş Mahallesi var orada. Acaba duruyor mu? Böyle küçük küçük evler böyle.
Siz taşınırsanız orası Poppy olur, orası Cihangir olur. Ben de oraya taşınırım.
Ay vallahi ben Karabaş Mahallesi'ne geçeyim. Sen de oraya geç.
Olur Nurellam, atkı dolayıp kitap okuruz.
Ay değil mi? Kapının önüne şeyler atarız. Küçük masalar böyle. Ay ne güzel olur. Ay kafaya bak benim. Şey... <laughs>
11 kedi besleriz. <laughs>
Yok. Bende koku hastalığı var, sinir. Ondan sonra birer tane. Fazla istemem. Hiç rol yapmam. Hayvan sevenler kusura bakmasın. Birer tane evet. Ama çok fazla yapamam. Biliyorsun.
Normal olanı da o Nurella.
Tralelliyim yani.
<laughs> Gerisi şov bence. <laughs>
Ha yani ay yani kızın vizyonuna hastayım, ironisine. Yani
Ben de size fanı olduğum masa. <laughs>
hani en çok beni seviyordun yalancı.
En çok sizi seviyorum. Kusura bakmayın Kemal Beyciğim, Uğurkan Hocacığım, İvana Hanımcığım. En çok Nurella mı?
En.
<laughs> En çok. <laughs> Ama Öykü Hanım ayrı bir kategoride oldu. <laughs>
Konuştukça batıyorsun.
<laughs>
Bence de hiç sevmedim cevabını.
<laughs>
Nihal. Kafamı satıyorum, alır mısın?
Tabii ki de çok uygun bana.
<laughs> Manyak ya.
<laughs> Çarpışıyoruz arada oradan oraya.
Paran yeter mi?
<laughs>
Kızım. Hatıraların yeter mi bu kafaya? Devamını getir.
O konuda tıkandı.
Ya.
<laughs>
Bir gün gitsen bile hatıran yeter mi?
Hatıran yeter.
Önce Ferdi Tayfur'u alkışlıyorum.
Alkışla aşkım.
Sonra da sevgili Zara hanımefendi.
Zara. Müthiş.
Olay ya, tüylerim havada.
Aynen.
Bu bizim ikimizin şarkısı.
Şarkısı.
Aa.
Tabii.
Ayol ne
Aa.
Aa.
oluyor sana?
İkimiz mi ikimiz ne demek bu ya, ben ne?
Evet. Siz ikiniz, biz ikimiz. <laughs>
Bizim şarkı yok.
<laughs> Evet.
Öyle.
Ay Belgrad'da seyahat yaptık.
<laughs> Ya kıskandık.
Kıskanmışlar. Buyurun.
Ama ben de bugün Uğurkan'ın çıktığı şarkıyı kıskandım.
Hasetlendik.
Aşk eski bir yalan.
Aşk eski bir yalan, Kamuran Akkor.
Kamran Akkor.
Ay ne güzel ya.
Kamran Akkor'a sevgilerimizi yolluyoruz tekrar.
Ya bu iyi ki ben bu programdayım. Niye biliyor musun? O kadar nostalji yaşıyorum ki. Tabii senin yaşın küçük. Uğurkan'ı çok iyi anlıyorum.
Ben seni anlıyorum çok iyi.
Ben böyle araya sıkışmış bir kadınım, yaşı olmayan.
<laughs> Sen yaşsızsın.
Neleri dile getiriyoruz, neler geliyor, ne sanatçılar, ne şarkılar. İyi ki bu programdayım, vallahi.
İyi ki, iyi ki.
İyi ki bizlesin.
Dünyaya yine gelsem, yine işte benim stilimde olacağım.
Alkışla Poppy.
Yine jürilerin jürisi ol.
Ay jürilerin jürisi miymişim?
Öylesin.
Evet.
Sen isim takarsın. Öykü takamaz mı? <laughs> Jürilerin jürisi dedi sana, öylesin.
Öyle.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
İvana öyle miyim?
Her zaman.
Ay yerim kız ben seni be.
Her zaman.
Ay canım benim ya.
Aşkım sensin.
Uğurkan öyle miyim?
Öylesin, başta da söyledim ya, jürilerin jürisi Nurellam benim ya.
Sen şimdi bir dakika şu şalını bir sırtına al.
Eski dost.
Tut bunu da.
Nurella.
Bir şey göstereceğim.
Ay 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 çok havaya geldim.
Bir şey göstereceğim. Gel buraya gel.
Ne o?
Kenara gel.
Aa.
Bence de gel.
Kenara değil, tam ortaya.
Yok
Bence de
<laughs> Gel.
gelemem.
göster.
Şöyle gel, şöyle.
Ay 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 ay.
Bir yönetmenimizden rica edeyim. Stalin gibi göstersin.
Aa.
Bu ne yani?
Kızlar nasıl?
Bunu nasıl açıklayacaksın?
Çoraplar.
Aman Allah'ım.
O çoraplar, o pomponu, o topuku yerim.
O
Ya.
Yerim.
Ama yürüyemiyorum.
çoraplar ne?
Niye?
Ama o şeyde orada yürüdüm, düz giymiştik biliyorsun.
<laughs> O baskında.
Sıkı.
<laughs>
<laughs> Çünkü bu çorap ipek olduğu için kayıyor.
Kayıyor.
Onun için yürüyemiyorum. Özlem beğendin mi?
Bayıldım.
Kıskandı.
Çok güzel.
Yıkılıyor.
Ayşenur kıskandı.
Hemen copy paste yapın, hemen.
Çok geç kaldınız kızlar.
Gördünüz mü? Gördünüz. Hadi.
Gel annem gel.
Ay dur düşmeyeyim.
Tuttum seni gel.
Resmen çorap kayıyor.
Aman.
<laughs> İçinde kayıyor çorap ya. Evet.
Puan.
Puan. 8 puan.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım. Ay kız Nihal. Nedir bu hal? <laughs>
Teşekkür ederim Nurella.
Ne tatlı olmuşsun kız. <laughs> Vallahi <laughs> çok.
Gerçekten mi Kemal Bey?
Hele o performansın Oscar'lık.
Yuvarlanmalarım.
<laughs> Bakalım izlerken ne hissedeceksin?
İnşallah çilek çocuk izler.
Cihangir'in göz bebeğisiniz ya köpeğinle. <laughs>
Ho ho ho.
Ay, Cihangir'in göbek bebeği.
Hayır, Cihangir Cihangir olalı
<laughs>
Göbeğinde oturuyorum.
böyle birini görmedi.
Ya ben Nihal'ciyim. Bu 2 haftadır benim üstümde böyle bir nemrutluk var ya. Cimriyim, kıt puanlar veriyorum.
Atıl Poppy falan. <laughs>
Vallahi bugün bayıldım.
Ay günah.
Ay Kemal Bey.
Bayıldım.
Bayıldım.
Bayıldık. <laughs>
Neredesin kız Nihal?
Galya.
Yok yok, neredesin? Neredesin? Göremiyorum.
Birazcık kilo aldım İvana Hanım.
Obelix seni yuttu.
<laughs>
Obelix yuttu seni herhalde.
Oburiks'i ben yuttum gibime geliyor. Hissettiklerim o yönde.
<laughs> Ben çok beğendim ya.
<laughs> Gerçekten.
Zaten Asterix ve Obelix benim için en sevdiğim çizgi film. Çok izliyordum. Bayılıyordum aslında.
Benim de.
Poppy de var, Idefix'te de var.
Aynen.
Şovun da harikaydı.
<laughs>
O kadar tatlı, şeker ve neşeli bunu yaptın. Hakikaten yani çizgi film karakteri yapmak bu demek. Herkes gülsün, herkes pozitif olsun. Ben çok sevdim, çok beğendim.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Aferin kızım. Kız Nihal aferin. Beklemiyordum bu senden, biliyor musun?
<laughs> Neden İvana Hanımcığım?
Sen gala gece, aslında gala gece de iyi olabilirsin, olabiliyorsun ama bugün hakikaten 9.
Oley. <laughs> Teşekkür ederim.
Hak ettin.
Kalpçikler.
Ha bir şey söyleyeceğim, sıcak mı?
Çok sıcak, ölüyorum. Kilo vermiş olabilirim ya.
Kilo vereceksin şimdi. <laughs> Neyse biraz daha vereceksin.
<laughs> Aynen 32 bedenim diyeceğim artık arkaya. <laughs>
Aynen. Herkes çatlasın. <laughs>
Çatlayın kızlar.
Seni Tophane'ye.
Götürün Nurellam, size gidersem Paris etkisi yaratıyor bende. Kafalar kafalar. <laughs>
Ay o sizin zaten o kafalardan bıktım ben. Ben de sizin kafaya doğru gidiyorum.
Kop kop kop. <laughs> Siz zaten oradaydınız.
Özden'le senin kafaya. Ha?
<laughs> Siz zaten oradaydınız.
Hazır benim kafa her yerde var.
Siz sütle giderken Nur peynirle dönüyordu canım.
Eyvah! <laughs>
Kemal Bey'in hep oturtmalı lafları bana denk geliyor.
E ne yapalım canım, hamama giren terler.
Yapacak bir şey yok.
Bir hafta izledim gerçekten.
Yavaş!
<laughs>
Yavaş!
Yerler yaş.
<laughs> Bak ya.
Ne yazayım bakıyorsun bana?
10. <laughs>
Ya getir şu pofi midir pufi midir bana.
Ay oldu.
Poppy.
Ay.
Şey çok beğendim. Yerde bir yuvarlansın. Bayıldım. Getir. Getir bakayım, ver şunu.
Şey tüyleri dökülmesin üstünüze. Çok şıksınız hocacığım.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Bugün kızmıştım sana ama harika bir performans sergiledin.
Poppy.
Şu yerde yuvarlanmasına bayıldım ya.
Ay canım hocam.
Kocacığım gibi söyledi.
<laughs> Evet, müziğimizi alıyor muyuz? Bayıldım ya.
Puan.
Kaç puan bekliyorsun?
10.
Ya.
Yok.
<laughs> Zorluyorum zirveyi.
O kafandaki renkle bu renk farklı. İlle bir şey bulacağım ya. Ama çok
Bulamadım ki.
Ay çok tatlı
şirinsin, çok
Teşekkür
ya.
şekersin.
ederim.
Şovun çok esprili. Belgrad'dan sonra Belgrad'da mutluydum. Şimdi bu mutluluğum daha da devam ediyor. 9.
Teşekkür ederim.
Kardeşim.
Poppy, çok teşekkürler.
Buyurun. Sevgili izleyiciler, gizemli partilerden, sokak modasının nabzını tutmalardan, konseptlerde kırık kırk yarmalardan kop gel, anahtarlığın ucuna maskot ol. Olacak şey değil. Evet, ikizlerimizden bahsediyoruz. Sevimli fare çifti de canlandırıyorlar. Bakalım ne yapacaklar. Onların o özel dokunuşunu bekliyoruz. Aycan, Nurcan, Şencan podyumda.